Türkiye'nin bir numarasında Number One TV ekranlarında BenQ Joy Zone devam ediyor. Biz de sevgili Bora Meriç'le sohbetimize devam ediyoruz efendim. Şu aldatmak sayılmazı bir inceleyelim. Çünkü bunun sözleri gerçekten de tam böyle istediğimiz çıkışı yaptığı zaman, beklediğimiz noktaya geldiği zaman insanların dilinde olacak ve sözleri inanılmaz etkili olacak bana kalırsa. Nasıl mesela sözlerinden de bahsederek bu şarkının hikayesini biraz anlatalım.
Tabii bahsedelim biraz. Esasında bu şarkı çok eğlenceli. Biz bunu konserlerde perform edebilmek için yaptık.
Evet.
İşte bunu yaparken de gitarist arkadaşım Haluk Şahindere beni çok destekledi. Ben çünkü tereddüt ediyordum böyle bir şarkı çok iddialı ve sivri bir şarkı olduğu için acaba kullansak mı yoksa ters mi teper?
Hı hı. Hı hı.
Çünkü benim dinleyici kitlem daha sakin, senin de dediğin gibi şeyler dinlemeye alışık.
Hı hı. Evet.
Biz biraz eğlenceli, neşeli bir şeyler yapmak istedik. Öyle bir şey yaptık. Yani sözler tabii bir gecelik ilişkileri daha çok anlatan bir tema üzerine kurulu.
Evet. Evet.
Tesadüfi bir hareket değilse eğer, refleks gibi bir şeyse aldatmak sayılmaz.
Hı hı. Hı hı.
Birkaç kadehten sonra koparsa ipler o anda, duygusal bir şey yoksa aldatmak sayılmaz diyor şairimiz Bora Meriç bu <laughs> şarkısında.
Evet. Refleks gibi bir durumunuz varsa hani aradan sıyrılma durumunuz da ortaya çıkıyor. Mesela kız arkadaşınız ya da erkek arkadaşınız ya da birlikte olduğunuz insan sizi aldatmakla suçluyorsa hayatım tamamen refleks deyip kurtulabilir mi?
Tabii ki kurtulmak değil esasında bu tabii duygusal bir aşk yaşanmıyor, uzun süre bir ilişki değil, bir gece olmuş bitmiş neticede.
Evet. Evet.
En azından bu sağlam giden iyi bir ilişkiyi kurtarmak için de bence bir alternatif olabilir.
Evet, affedilirliği biraz
Bu yapıcı bakış açısı diyebilirim ben buna. Yıkıcı bakış açısına bir alternatif sundum.
çok güzel. Genelde de peki böyle mi düşünüyorsunuz? Sadece ilişkiler değil de mesela hayatta hep yapıcı mıdır görüşleriniz?
Yapıcı bir yönüm var. Çok sert eleştiririm.
Hı hı.
Gece.com'da da zaten okurlar bilirler.
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel sözlerle ama gerçekleri yazarım.
Hı hı.
Yani çok can ciğer arkadaşım bile olsa eğer bana kötü geliyorsa kendi fikrim olarak bunu genele de yaymadan kötü derim.
İğnelemeler de var tabii, mevcuttur ama anladığımız kadarıyla daha doğrusu iğneyi çıkardıktan sonra bunun herhalde şeyi hissedilir, etkisi hissedilir diye düşünüyorum.
Mevcuttur. Çok
Evet, şimdi gelelim madem piyasadaki müzik eleştirme durumuna, müzik konusundaki eleştirilere.
aynen öyle.
Kimler var son dönemde beğendiğiniz ve beğenmediğiniz Sayın Bora Meriç?
Ben beğenmediğimi hiç söylemeyeyim. Neticede bir emektir. Yani burada söylemeyeyim.
Hı hı.
Onu zaten köşemde bu işi yaptığım için, eleştiri yaptığım için orada zaten söylüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama beğendim, yeni bir ses. Ben Burak diye bir arkadaşımız çıktı geçtiğimiz günlerde.
Burak, evet, evet, evet.
Hatta sizin programlarınızda da konuk olmuştu.
Hı hı, hı hı.
Burak'ı çok beğeniyorum. Çok Tarkan'a falan benzettiler ilk çıktığında ama ben onunla ilk röportajı ben yapmıştım Gece.com'da gene.
Hı hı. Hı hı.
Orada da zaten bu konuyu açıklık getirmişti o da. Şu anda evet bir benzerlik var ama sesin tınısı biraz benziyor bazı notalarda ve zamanla ayrılacaktır.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Önemli olan projenin bütünü çok başarılı. Burak çok iyi şarkı söylüyor. Şarkılar çok sağlam, altyapılar çok özenli. Çok doğru bir proje ve repertuar çok iyi. Mete Özgencil imzalı birçok şarkısı da var.
Hı hı.
O yüzden ben yeni çıkanlardan kalıcı olabilecek bir tek onu şu anda söyleyebilirim.
Şimdilik Burak diyoruz. Bakalım yeniler varsa piyasayı inceleyip tekrar sevgili Bora Meriç bize dönecektir.
Evet. Eleştirileri merak ediyorlarsa Gece.com'u tıklayıp arşivden de okuyabilirler zaten.
Evet. Gece.com'dan sevgili Bora Meriç'in yazılarını okuyabilecekler. Efendim Sugababes'te devam ediyoruz. Push the Button hemen ardından Number One TV ekranlarında BenQ Joyzone'da tekrar birlikte olacağız. Daha sormak istediğim biraz magazin yönü ağır basan sorular var. Ayrılmayın bir yere.